çoklarından düşüyor da bunca görmüyor gelip geçenler eğilip alıyorum solgun bir gül oluyor dokununca ya büyük şehirlerin birinde geziniyor kalabalık duraklarda ya yurdun uzak bir yerinde kahve otel köşesinde nereye gitse bu akşam vakti ellerinin ceplerine sokuyor sigaralar Kağıtlar arasından kayıyor usulca, Eğilip alıyorum kimse olmuyor, Solgun bir gül oluyor dokununca, Ya da yalnız bir kızın sildiği dudak boyasında, Eşiğinde yine yorgun gecenin, Başını yastıklara koyunca, Kimi de gün ortası yanama sokuluyor, En çok güzayları, ve yağmur yağınca Alçalır ya bir bulut o hüzün bulutunda Uzanıp alıyorum kimse olmuyor Solgun bir gül oluyor dokununca Ellerde dudaklarda ıssız yazılarda Akşamlara gerili ağlara takılıyor Yaralı hayvanlar gibi soluyor Bunalıyor kaçıp gitmek istiyor Yollar ya da anılar boyunca alıp alıp geliyorum uyumuyor bütün gece kamıl diyor karanlıkta ne zaman dokunsam solgun bir gül oluyor dokununca